Bir zamanlar geniş ve yeşil bir ormanda dalları gökyüzüne ulaşan büyülü bir ağaç varmış. Bu ağacın meyveleri altın gibi parlarmış ama bu meyveleri herkes göremezmiş. Ormandaki hayvanlar bu ağacı çok severmiş. Meyvelerinin tadını duymayan kalmamış. Ama onları toplamak hiç kolay değilmiş. Çünkü bu meyveler acele edenlerin gözünden kaybolurmuş. Ormanda yaşayan minik sincap ise büyülü ağacı hep uzaktan izler, bir gün o meyveleri tatmayı hayal edermiş. Ama minik sincap biraz aceleci bir hayvancıkmış. Bir iş yaparken hızlı olmak ister, her şeyin hemen olmasını beklermiş. Sabır onun için anlamsız bir kelimeymiş. Bir gün ormanda dolaşırken birkaç kuş görmüş. O sırada ormandaki kuşlar ağacın meyveleriyle ilgili konuşuyorlarmış. Bir kuş diğerine "Meyveler sadece sabırlı olanlara görünür" deyince minik sincap sinirlenmiş. "Bir meyve toplamak için neden bekleyeyim ki? Bu iş o kadar zor olamaz" diyerek hızla büyülü ağacın yanına gitmiş. Ağaca tırmanmış. Dalların arasını kontrol etmiş, yaprakları aralamış. Ama ne kadar dikkatle bakarsa baksın bir tane bile meyve görememiş. Hayal kırıklığıyla yere inmiş. Bir ağacın dibine oturmuş. O sırada yaşlı bir kaplumbağa yavaşça yaklaşmış. "Minik sincap," demiş gülümseyerek. "Bu ağacın meyvelerini görmek için sabırlı olmalısın." Minik sincap kaşlarını çatmış. "Sabırlı olmak mı, o ne demek?" diye sormuş. Kaplumbağa sabırla anlatmaya başlamış. "Sabırlı olmak, acele etmeden beklemek demektir. Ama sadece beklemek yetmez. Beklerken çevrendeki güzellikleri fark etmeli. Kendini güzel şeylerle meşgul etmelisin. İşte o zaman sabrın ödülünü alırsın." Minik sincap bu sözlere biraz sinirlenmiş. "Bekleyeceğim işte, göreceğiz bakalım" diyerek ağacın gölgesine oturmuş. Ama beklemek hiç kolay değilmiş. Birkaç dakika geçmeden kuyruğunu sallamaya, ayaklarını yere vurmaya başlamış. "Bu çok sıkıcı" diye söylenmiş. Kaplumbağa ona bir kez daha gülümsemiş ve demiş ki, "Sabırlı olmak için sadece beklemek gerekmez. Beklerken etrafını keşfedebilir, yeni şeyler öğrenebilir ve keyif alabilirsin." Minik sincap derin bir nefes almış ve çevresine bakmaya başlamış. İlk başta yapacak hiçbir şey bulamamış. Ama biraz sonra bir yaprağın yere süzüldüğünü görmüş. Rüzgarın o yaprağı nasıl nazikçe taşıdığını fark etmiş. Ardından dalda bir kuş yuvası görmüş. Küçük yavru kuşlar gagalarını açmış, annelerini bekliyorlarmış. Anneleri geldiğinde yavrularına sevgiyle yemeklerini vermiş. Minik sincap onları izlerken zamanın nasıl geçtiğini anlamamış. Ardından toprağın üzerinde sıralanmış karıncaları fark etmiş. Küçük bir buğday tanesini birlikte taşımaya çalışıyorlarmış. Minik sincap onları hayranlıkla izlemiş. "Ne kadar sabırlılar" diye düşünmüş.
Bu sırada rüzgar hafifçe esmiş ve yere düşen bir çiçek yaprağını alıp savurmuş. Çiçeğin kokusu burnuna gelmiş. Minik sincap bu kokunun ne kadar güzel olduğunu fark etmiş ve bir süre burnuyla çiçeği takip etmiş. Daha sonra gökyüzündeki bulutların yavaşça hareket ettiğini görmüş. Bulutların şekilleri değiştikçe onları bir oyuna çevirmiş. Bir bulutun tavşana, diğerinin bir kuşa benzediğini düşünmüş. Gülümseyerek kendi kendine konuşmaya başlamış. Tüm bu güzellikler arasında ne kadar zaman geçtiğini unutmuş. O kadar çok şey keşfetmiş ki meyveleri beklediğini bile hatırlamıyormuş. Tam o anda başını kaldırmış ve ağacın dallarında pırıl pırıl altın rengi meyvelerin belirdiğini görmüş. Hem de o kadar çokmuş ki dallar meyvelerin ağırlığıyla eğilmiş. Minik sincap heyecanla yerinden fırlamış ama bu kez acele etmeden dikkatlice ağaca tırmanmış. Meyveleri toplarken çok mutluymuş. Her bir meyveyi alırken kalbinde bir huzur hissetmiş. Ağacın dallarından biri eğilmiş ve yumuşak bir sesle ona fısıldamış. Sabırlı olmayı öğrendiğin için bu meyveler senin. Sabır her zaman en güzel ödülleri getirir. Minik sincap meyveleri keyifle yemiş. Ama o gün sadece sabrın değil, çevresindeki güzelliklerin farkına varmanın da ne kadar önemli olduğunu öğrenmiş. O günden sonra acele etmeden her işini sakinlikle yapmaya çalışmış. Çünkü sabrın içinde gizli olan sihirli güzellikleri keşfetmiş. Ve böylece masal burada bitmiş. Minik sincap sabrın ve çevresindeki mucizelerin tadını çıkararak mutlu bir yaşam sürmüş.